Bak burada diyor, bir kadın tefsirde yazıyor, Medine'nin sokaklarında geziyor. Yahu diyor, benim çok büyük derdim var, bana bir zat alim gösterin de benim fetvamı halletsin, durumum çok kötü. Ne oldu diyorlar, zamanın en büyük zatına götürüyorlar. Sor diyorlar. Ne oldu? Diyor ki, efendi diyor, benim kocam kayboldu. Ne ölüsü ne dirisi haber gelmedi, ben de zina ettim. Bu zinadan bir çocuk kazandım. Fakat rezil olacağım diye bu veledi zinayı sirke küpüne attım. Çocuk orada öldü, onu da sattık o sirkeyi sonra diyor. Çıkınca. Yani benim halim ne olur? Ben kurtulamam herhalde. Tevbem kabul olur mu acaba? Ne dedi o zat? Zina mı ettin dedi. Cezası evliyken zina ettiğin için nedir? Recim. Taşla öldürülürsen ahirete nasıl çıkarsın? Tertemiz çıkarsın. Ben bunları size uzun uzun anlatıyordum. Her sohbette her şeyi anlatmaya kalksam buradan sabaha çıkamayız. Artık dinleye dinleye biraz mesela recim nedir, şu nedir bunları bilmeniz lazım. Her zaman her şeyi anlatamayız. Zinanın cezası recimle kurtulur. Çocuğu öldürdün. Onun yerine de cehenneme girersin, yanarsın. Sirkeyi sattın. Onda da çok büyük bir günah işledin ama hoş. Gavur olmadın. Onun da yine cehenneme de girsen, yansan, cezanı çeksen yine çaresi var. Çünkü imanlı olanın sonu cennettir. Ne ceza çekerse çeksin, çıkar. Ben zannettim ki sen böyle feryat ediyorsun da ikindi namazını mı kaçırdın? Hey gidi Müslüman! Hey gidi Müslüman!